Bazısına göre bir insanın cuma namazı kılmaya başlaması, bir ortamdaki kişilere göre o insanın dindarlaşması demek. Ama bir başka mecradan baktığınızda bir insanın sadece cuma namazı kılıyor olması onun dindar olamadığı anlamına geliyor. Niye? Beş vakit namaz farz fakat beş vakit namaz, beş vakit, günde beş vakit farz namaz kılamıyor diye. Yani buradan da bakarsak hani dindarlaşma hani kişilerin kendilerini ve dinle olan ilişkilerini ne şekilde tarif ettikleriyle ilişkili olarak çıkıyor karşımıza. Veya hani dini aidiyeti ne şekilde tecelli ve tezahür ettirdikleriyle de ilgili hale geliyor. Buna karşılık hani şöyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Beş vakit namaz da kılıyor ama yani siyasi duruş anlamına, anlamda baktığımızda yani Türkiye'de yani din karşıtlığının simgesi olmuş bir partiye oy verebiliyor. Ve ekonomik anlamda baktığımızda faizsiz bir e, ekonominin imkansız olduğunu düşünüyor ve zaten e, parasını şey e, bir faizli kuruma yatırıyor. Hatta faizsiz e, finans kuruluşlarında aslında uydurma bir şey olduğunu iddia ediyor. Yani mesela böyle e, durumlarla da karşılaşıyor. Yani bu anlamda e, çok farklı şey karmaşık e, kümelerin karşımızda olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama bütün bu karmaşayı e, bir kenara şey koyarsak, e, ben Türkiye'deki asıl dindarlaşıyoruz e, şeyini, bunu da bir şey, bir tehlike sinyali falan gibi üretenlerin kendi zihniyetleri, kendi kurguları, kendi toplum, insan, yaşam tarzı ve şey gelecek şey tasavvurlarıyla ilgili bir endişeyi dile getirdiklerini, yani bunun reel, sosyolojik bir e, tespitten ziyade ideolojik, e, takıntılı e, bir şey tespit olduğunu e, hani söylememiz lazım diye düşünüyorum.